Arkadaşlar Türkiye'de bir yörenin çok bir yörenin az yağış almasına ne etkili? Öncelikle şunu düşünün. Yani nemli olan yer daha çok yağış alır. Tamam mı? Dolayısıyla denizel olan yerler karasal olan yerlerden daha çok yağış alır. O zaman denizellik, karasallık etkili. Değil mi? Fakat deniz kıyılarında neden Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Menteşe yöresi, Antalya bölümü daha çok yağış alıyor? Dağlar kıyıya paralel, dağlar, yer şekilleri etkiliyor bunu. Yer şekli, dağlar kıyıya paralelse çarpıp daha çok yağış bırakabiliyor. Dağların denize göre konumu etkiliyor. Bunun dışında iç kesimde mesela Erzurum niye Yozgat'tan çok yağış alıyor? Hakkari neden Konya'dan çok yağış alıyor? Bir de yükselti etkiliyor. Yani şöyle bilinen, bir kıyı bir içeride yer var, kıyı çok yağış alıyor, denizel. İki tane kıyıda yer var, engebeli yer çok yağış alıyor, nemli hava çarpıp soğuyor. İki tane içeride yer var, İkisi de kıyıdan az yağış alır ama içeride yüksek yer alçak yerden daha çok yağış alır, hava soğuma şansı bulur. Dolayısıyla yer şekilleri ve yükselti etkilidir. Denize göre konum etkilidir. Ama jeolojik yapı yerin alt yapısıdır. Yani bir yer karstikse çok yağış alır, volkanikse çok yağış alır gibi saçma bir şey denebilir mi? E denemez. Dolayısıyla hangileri etkili olmuştur demişiz. bir ve iki etkili olmuştur. Yanıtımız Bursa olur.